Gel bebeğim. Gel gel gel. Gelsin bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gelsin bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bebeğim gel. Koş bakalım. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Hadi bakalım. Gel gel gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel oğlum sen de. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gel. Al bakalım. Al bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Gelsin gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel buradayım. Hı. Hı. Bebekler gelsin. Bebekler yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bebekler gelsin.